İnsan kaynakları yönetimi, modern iş dünyasında en kritik alanlardan biridir. Şirketlerin başarısı, doğru yetenekleri çekmek, geliştirmek ve elde tutmakla mümkündür. Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları olarak profesyonel bir insan kaynakları yönetimi kursu sunuyoruz. Bu program, sektörün ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlandı ve en güncel yönetim stratejilerini içeriyor. Eğitim içeriği, insan kaynakları süreçleri ve organizasyon yapısı, işe alım ve mülakat teknikleri, performans yönetimi ve çalışan motivasyonu, iş hukuku ve çalışma mevzuatı, kariyer planlama ve liderlik becerileri. Kurs sonunda katılımcılar uluslararası geçerliliğe sahip bir sertifika alacak ve insan kaynakları alanında güçlü bir kariyer fırsatına sahip olacaklar. Kimler katılmalı? İnsan kaynakları alanında kariyer yapmak isteyenler, şirketlerde İK süreçlerinde görev alanlar, işletme yöneticileri ve girişimciler. Geleceğin İK profesyonelleri arasında yer almak için siz de hemen kayıt olun. Bilgi ve kayıt için bizimle iletişime geçin.